Geliştirdiğimiz ürünler kule sistemleri, taret sistemleri, döner açı ölçümünün hassas gerektiği tüm alanlarda kullanılıyor. Aselsan'da biz bu projeye 2018'de başladık. Son 2-3 yıldır da aktif şekilde çalışıyoruz. Millileştirme amacıyla yaptığımız ürünler kesinlikle farklı bir motivasyon sağlıyor. Çünkü yaptığımız ürünlerin özellikle askeri alanda kullanılması, bunun askerimize faydasının olması, dolayısıyla Türk devletine, Türk toplumuna, Türk milletine faydalı olması ticari bir konudan çok daha ileri. Aselsan yaptığımız diğer ticari konulardan tamamen farklı düşünüyoruz tabii ki. Geliştirdiğimiz ürünlerin yüksek standardı bizi makina ve teknoloji olarak yatırım yapmaya itti. Böyle olunca bu ürünlerde elde ettiğimiz know-how bizim endüstriyel ürünlere de çok fazla yansıdı. Hem katma değer olarak hem teknoloji olarak hem ihracat olarak bizi en az 3-5 basamak ileriye attı. Biz bu ürünlerin farklı versiyonlarını, farklı mekanik elektriksel özellikle olanlarını yapıyoruz. Talep geldikçe daha hızlı yapabilme yeteneğine de kavuştuk. Kesinlikle devam edeceğiz, evet.